Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz iyidir. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Dudaklarıma bakın. <laughs> Benim çocukluktan beri böyle. Kansızlık olunca sürekli. Şimdi Kaan'ı aldım. Randevumuz var. Kaan için hastaneye götürüyorum canlar. Bugün Perşembe. 13 Kasım. Ya daha demin bir kedi vardı. O kadar tatlıydı ki. Bu da tam tospik leopar mübarek. <laughs> Pis pis pis. Piş piş piş. Hiç pas veriyor mu? Yaşlandın mı sen? Burnu da akmış. <laughs> Bu da sarı kedi. Şu var ya şu. Çok fena şu. <laughs> Herkesi dövüyor şu.
Grili kedisi var.
Evet, şuradaki ev kedisi, biliyorum onun için. Şimdi Kaan'ı götüreyim canlar. Randevumuza geç kalmayak. Otobüse bineceğiz Draman'dan. Ebru'nun kızının doğum günü bugün. Hira'nın.
Arabayı çizdi kedi.
Bir şey olmaz. Ona bir şey alıp bakacağım. Doğum gününe götürürüm çocukları. Eşimin de bugün kıyafetlerini ayarlayayım. Yarın Ankara'ya gidecek. Bir gün sonrası Çorum. Herhalde pazartesi gelecek. 3 gün yok. Böyle canlar. Pas versene.
Ben de mi gitseydim keşke.
Git, gitmek istiyorsan.
Gideyim mi?
Ama otobüs bileti aldı herhalde, hızlı tren. Sor. Canlar şöyle geldik, bekliyoruz sıra değil mi? Ha? Birazdan çağırır belki, bekleyelim. Oluyor.
Ben
Canlar, Kaan ilaçlarını aldım. Eşime çorap. Daha sonrasında iç çamaşırı falan aldım. Çorabı yoktu çoğunlukla. Çorabı hallettim de. Kaan'ın da B12'si, kansızlığı falan düşükmüş. Onları yazdı. İlaçlarını aldım. Şimdi eve gidiyorum da. Eşime Sodexo yemek kartıyla şey yapacağım. Lahmacun, çorba, döner alacağım. Yemekle uğraşmayacağım bugün. Sodexo yemek kartıyla alırız. Ay.
Hamburger boş ver, buranın pahalı oluyor. Esenler'de daha uygun oluyor. Yoruldum. <laughs> Fazla yorulmadım ya, Allah'a çok şükür. Bu arada diğer çocuklarımda da hep kendi temizliğimi kendim yaptım canlarım. Cam temizliğiydi, şuydu buydu. Hepsi de vaktinde doğdu. Ali 42 haftaya giriyorduk. Annem bir dur.
Öyle sürtüyor.
Çektiriyorsun, düşüreceksin, karnımı seviyorsun. Sev ama şu an yürürken değil. Tamam anneciğim.
Ne zaman seveyim?
Hı? Yani vaktinin zamanında doğdular. Elhamdülillah hani memeden kopma şu bu hiçbir şey olmadı. Tabii her bebek bir değil ama herkesin her hamile bünyesi. Çok şükür benim bünye kaldırıyor. Yapmayınca olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Mecburi yapıyorsun.
Mecburi.
Canlar şuradan çorba, lahmacun. Bu da işte köfteye bayılıyor. <laughs> Gülcan'ın kaynanasından gittim isteyeceğim <laughs> diyor. Afiyet olsun. Canlar şöyle cheesecake kaldırıp bunu yakacağız. Bakın üstüne hep siyahları döküldü. Benimkiler küt böreği almış Ali abisiyle yemişler. Kaan'a da şöyle döner aldım.
Bana.
Buralar. Dur anneciğim, şu bıçak şöyle dursun. Çorba aldım. Bak burada lahmacun var. Mercimek çorbası aldım. Şunu bir kaldıralım şuradan. Canlar şöyle pantolon, ceket, gömleğini çıkarttım siyah ütüle dedi ama bunları şimdi eşimin ütüleyeceğim. Dolapta yer olmadığı için ütüleyip asamıyorsun ne yazık ki. Hurcunu da çıkarttım. Onları ütüleyeyim. Hastaneye gidince ev işlerim kaldı. Şunları halledeyim de ev işlerimi yaparım. Acelesi yok. Cansoy'da indirim varmış. Hatta yeni sistem olmuş. İndirim yapıyorlar canlar. Gecelikler mesela 600'den 300'e düşmüş. Şimdi çorap falan aldım. Şöyle Yıldız'ın arkadaşlar şöyle göstereyim. Bu likralı erkek atleti şey diye geçiyor. Bunu bir beden büyük verdi. Çünkü kalıbı dar dedi. Bambu dedi canlarım. Bir tane de böyle aldım. Atlet ben alıyorum. Sonra Berak'ın erkekler için bu iyi oluyor. Çok kullanışlı. Ve şu lastik kısmı canlar hiç bozulmuyor. Olduğu gibi ve bambu olduğu için de hiç bozulma olmuyor. Eşlerini almak isteyen bayanlara tavsiye ederim. Yine bambunun şöyle yarım çorabı ne aldım? Şirin'in. Şeyinki iyi oluyor genelde de. Bu Şirin markası. Heh, Dündar. Dündar bir tane aldım. Dündar markası güzel oluyor. Bir tane Dündar'ın da şöyle değişik fırfırlı geliyor.
Gözüküyor mu bilmiyorum ama bundan aldım. Burada da Kaan'ın B12, D falan işte onlar var. Alışverişimiz böyle. Canlar, şöyle ütümü çıkarttım. Şu köşedeki birkaç şeyi ayarlayayım, yer boşalsın falan diye şey yaptım ama boşalmadı. Çocuk odasının üstündeki birkaç şeyi boşaltacağım. Verilecekleri vereceğim. Şurada giyecelik var. Komşum verdi demiştim. Doğum yapacak başka arkadaşım var. Aslında 3 tane var doğum yapacak. İkisi kız, biri erkek. O bebek şeyi var, püset. Onları falan vereceğim başkasına. Bana veriyorlar, başkasına verdi arkadaşlar. Ya da hediye geliyor. Ya da kendim kullanıyorum. Paylaşıyorum. Bu arada istifçi yazmış biri bana. Ben istifçi değilim kesinlikle. Tam tersi. <laughs> Babama çekmişim. Her şeyi atmayı seviyorum. Ama eşim attırmıyor. O yokken inanın komşuma gelin sorun. O yokken 4-5 poşet çöp atıyorum. Diyor ki Murat'ın evde olmadığı belli diyor. Ütüm ısındı. Şimdi eşimin kıyafetlerini ütüleyeyim. Kurutmada da pantolonu var. Belki diyor cumartesi akşamı geri dönerim Özlem diyor. O da <laughs> bilmiyorum. Hem şey sardı ona. Ben yokken falan doğum yaparsan ya da böyle işi falan da çok. Bakalım.
Toprak gel buraya kendine.
Canlar şöyle ütüledim. Astım. Diğer pantolon da yıkansın. Onu da asacağım. Huruca koyacağım birazdan. Canlar şuraya süt, muzlu puding koydum. Malzeme alınca kek falan, içli köfte bir şeyler yapacağım. Kaan içli köfte istiyor. Soğan, patates şu bu alınacak. Yarın onları şey yaparım ben. Gider alırım. Kaan'ı toprağı alırım yanıma. Markete gideriz pazar arabasıyla. Kendimizi yormadan getiririz inşallah. Onları almam gerekiyor ya da bunu yaptıktan sonra gideriz. Yarın inşallah eşim yolcu. O da hasta olacak herhalde. Titriyor, üşüyor. Dedim gitmeden bir serum taktır kendine. Sizin bana bakacağınız yer dedim. Siz hasta oluyorsunuz. Tir tir titriyor. Hasta oldum çok kötü oluyor eşim. Şuna plastik kaşık alayım. Şöyle muzlu puding yapıyorum. Ali babaannesine gitti ya da arkadaşlarıyla top oynuyor. Toprak'la Kaan da judoya gitti. Karate mi judo mu? Tekvando pardon. Ben şimdi pişireyim. Çocuklara geldi mi sürpriz olsun. Hazır ama yapacak bir şey yok. Bir dahakine kendim yaparım. Canlar, ben de şöyle karşınızdayım. Sabahtan beri su yok. Hiçbir iş yapamıyorum. Ne çamaşır, ne yemek. Bir damacana da vardı su. Onunla da abdest alıp namaz kılıyor eşim.
İçme suyu aldık. Dedim şu pudingi yapayım, çocuklara hazır olsun gelince. Şimdi çorba yapacağım bir şey varsa kolay. Su az var da su yemek yapayım. Lahmacun mercimek çorbası bitti. Allah'ım, susuzluk çok kötü bir şey. Böyle. Canlar, yorum yapıyorsunuz. Özlem her şeyi eve alıp tıkıştırıyorsun, şöyle yapıyorsun. Komşunun verdiklerini alma, kötü enerjisini çekersin, şöyle böyle. Canlar, zaten ben her şeyin farkındayım, biliyorum. Bana veriyorlar, kullanacaklarımı alıyorum, yeni temiz olanları. Birkaç tanesini de arkadaşıma veriyorum. Ondan sonra durum olmayan başka arkadaşım var. Onlara veriyorum. Güler'e veriyorum. Nagihan'a veriyorum. Mesela bugün bilmiyorum ya. Şöyle söyleyeyim. Durun. Şunu plastik alayım da rahatsız olmayın. Ya da tahta. Kusura bakmayın. Dudaklarıma bak. Benim acil serum taktırmam gerekiyor. Şöyle söyleyeyim. Gerçekten Elif'e her yerden bir şey geliyor. Her yerden bir şey geliyor arkadaşlar. Gerçekten bereketiyle geliyor. O kadar bereketli bebek ki yeni olsun, sıfır olsun, etiketiyle olsun, eşimin iş arkadaşı olsun, komşularım olsun. Ya düşünebiliyor musunuz? Birisi eczaneye iki tane Molfix Bex, 1 numara ve 2 numara. O diyor ki sen hamilesin, sen aklıma geldin Özlem. Dedim abla biz aldık, başka ihtiyacı olana. Aman dedi boş ver dedi. Sanki senin ihtiyacın yok mu o dedi. Kullan dedi. Halbuki ihtiyacım yok arkadaşlar. Allah'a çok şükür aldık. Başkasına vereyim dedi. Boş ver başkasını dedi. Hazır bez gelmişken kullan. Molfix var. Komşum Prima verdi. Geçen başka bir markanınkini verdi. Onu Zühal'e verdim. Zülal mi Zühal mi arkadaşım? Daha sonrası ne bileyim ya, her yerden bir şey geliyor beklemediğim yerden. Ben inanıyorum o kadar bereketli geldi ki bize gelecek de. İnşallah buradan da taşınacağım ben. İnanıyorum her şeye arkadaşlar. İnşallah izlenmelerim de çıkacak. Her şey güzel olacak. Ümidimizi kesmemek gerekiyor. Her yer gök duayla arkadaşlar. Yani ne bileyim, hiç bilmediğim, beklemediğim yerlerden bir şeyler geliyor. Maşallah. Ben pudingimi yapayım. Videomu burada sonlandırayım. Ondan sonra yemek bir şeyler yapacağım. Canlar. Su olmayınca da kötü. Akmıyor. Burada da bulaşıklarım kaldı. Yok. Yok yok, akmıyor. Gelecek diye ümit ettim. Aa, gelmiyor. Böyle canlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.